Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra sizlerle birlikte ailece sizin karşınıza çıktık. Ee, şimdi A V M'ye geldik. Biliyorsunuz ki Kurban Bayramı ve bizim alışverişimiz sona kaldı. Bugün bayram alışveriş yapacağız. Bakalım A V M'ye geldik. Çok yoğun, çok kalabalık. Hem çocuklara hem anne babaya neler bulacağız. Hadi bakalım alışverişimiz başlasın. Evet, ilk önce geldik karnımızı doyuralım dedik ama ilk önce Lara ve Alya'nın karnını doyuracağız. Lara, ne yiyorsun? Lara yoğurtlu şeftali yiyor. İçerisine de bisküvi koydum. Bebe bisküvisi, bunu böyle çok seviyorlar. Alya, sen de seviyor musun anneciğim? Evet. Babamız da bize yemek almış. Birazdan biz de yiyeceğiz. Çocukları doyurayım hemen. Yiyelim ve alışverişimize başlayalım. Al bakalım. Hamam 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 hamam. Alışverişe başladık ilk önce. Kocayla başladık. Niye böyle oldu bilmiyorum. Alya uyudu. Lara da direniyor uyumak için. Böyle. Mızmız. Ben de bir tane ayakkabı buldum eşime. Bakayım beğenecek mi? Nasıl sizce? Güzel mi sence? Lara neden bu kadar huysuz bir bebeksin artık? Güzel oldu bence. Kombinin güzel. Şu ayakkabı nasıl? İlk mağazamızdan alışverişimizi yapıyoruz. Ben birkaç bir şey denedim. Hızlı bir şekilde denemem lazımdı. Çünkü kabinde bekletmediler. Yoğunluk olduğu için. Eşime bir tişört, bana bir elbise. Buradan çıkıyoruz öbür mağazalara. Aldıklarımız sürpriz olsun. Gösteririm daha sonra. Alya uyandı. Lara uyudu. Şu oyuncaktan nini sesi var. O yüzden onu dinleyip uyudu. Ama Alya da uykusunu aldı ve uyandı artık. Hadi bakalım babamıza bakıyoruz. Bakar mısınız? Nasıl oldu?
Ben terlik oldu mu nasıl seviniyorum.
Değil mi? Şurada çok güzel şeyler var. Onlara bakalım.
Çok güzel. Ay ya. Beğendin mi? Ay ya, bunu sana almam lazım ya. Çok güzel. Baksana, çok güzel bir cropmuş. Var mı bedeni bunun? Galiba en küçük. Aha da bu. Bunu alalım mı? Aa, çok güzel oldu. Ay burada çok güzel bir elbise buldum, bir dakika. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu çok güzel. Kaçtan başlıyor? Ve fiyatı da çok uygun ha. Fiyatı, şey, yaşını bulamadım ama şunlar küçük gibi. on iki on sekizden başlıyormuş. Bir yaş yani.
Ne kadar?
üç yüz lira. İyi bence. Aa! Alya, beğendin mi? Evet, Alya'ya bayramlık bakarken. Alya'ya bayramlık bakarken annesinin saçlarını çekmesi peki. Annesinin saçlarını çekmesi peki. Hiç kıyamıyorum. Evet, bayramlık almaya geldik. Hadi bakalım. Neler alacağız? Neler alalım size? Ne alayım sana? Ali'ye ne alayım? Laliş uyandı. Hadi alışverişimize başlayalım. Aa, burada tütüler var. Ne tatlıymış değil mi? Bu galiba büyük bedenden başlıyor. He? Alışveriş yapıyoruz size. Alalım mı?
Nazlı şundan almış mıydık?
Bakayım. Ona benzer bir şey almıştık sanki. Almıştık değil mi anneciğim? Bunu alayım mı size? Bak bakayım, beğenecek misin? Güzel mi? Alalım mı? Güzel. Bu da güzel ama. Şortlu bakmak daha mantıklı. <laughs> Lara hiç susmuyor artık. Şunu beğendim ya. Bunu alabilirim evde şöyle giydirmeye serin serin.
Var mı pembeden başka?
Var. A V M'den hızlı bir şekilde çıkış yaptık. Eve gelindi. Hemen çocukları doyurdum, uyuttum birazcık. Lara uyumadı maalesef, birazcık mızmız. E, bu aralar böyle uykusu kaçtığında, özellikle akşam uykusu kaçtığında saati e, uyumamak için direniyor aslında, uykusu var ama uyumuyor. Her neyse, şimdi babaya emanet ettim. Aldıklarını göstereceğim size. Bayramda neler giyeceğiz. Kombin kombin gitmeye çalıştım ama aradığımda bulamadım. Ne kadar bulabildiysem. İlk önce eşime birkaç parça bir şey aldık ama işte öylesine. Şu tişörtleri aldık. Şunları çok uygun aldık biliyor musunuz? Şöyle. İki tişört. Bilmiyorum neyle kombinleyecek, aldı ama. Yani benim aklımdaki kombin bu değil. Galiba birini giyecek ama hangisi bilmiyorum. Ben kendime şöyle bir bej rengi bir pantolon aldım. Önü cırcırlı. Bunun boyu yapılacak terzi işim var. Yarın nasıl yetiştireceğim bilmiyorum. Lara'nın sesini duyuyorsunuz. Şöyle bir elbise aldım kendime. Bunu çok beğendim. Tek omuz. Hızlanmam lazım. Ee, sonra aynı tonda eşime bir şey aldım. Tişört aldım. Şöyle takım olsun diye. Yeşilli. Sonra kendime bir tane elbise daha aldım. Bunu da çok beğendim. Şöyle arkasında böyle bir açıklık var şurasında. Hemen bunları göstereyim. Minnoşların bayramlıkları. Bakar mısınız? Çok tatlı. İçlerinde böyle çiçekler var. Bir takım daha. Şöyle. Tütülü altı. Bu da çok güzel. Bir de bomba. Kendime de bunun elbisesini aldım ama e, internetten aldım. Yetişecek mi bilmiyorum. Elsiva'da da buldum aynısını. Eğer internetteki gelmezse gidip Elsiva'dakini alacağım. Çünkü internettekini daha çok beğendim. Bakın arkası böyle, önü şöyle. Altı da şortlu. Bunun aynısını elbisesini gördüm. Kendime alacağım. Ya aldım ama inşallah gelir. Gelmezse dediğim gibi Elsiva'dakine gidip alacağım. Bakalım, böyle bir kombin yapacağım işte, aldıklarım bu şekilde. Ee, bayram videosu da çekeceğim. Eğer çekmemi istiyorsanız bayram vlogu yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bir de e, kombin videosu gelecek tabii ki. Onu kısa video olarak muhtemelen atarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu burada bitirmem gerekiyor. Çocuklarım ağrıyor, ağlıyor, <laughs> durmuyorlar. Ben de çok yorgunum, yorgunum artık konuşamıyorum. Eee Yorumlarınızı bekliyorum. Uzatmaya gerek yok. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.